Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Acun Ilıcalı'nın yeni dijital platformu Exxen, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Avrupa Konferans Ligi'nin üç sezon boyunca Türkiye'deki yeni yayıncısı oldu. Ayrıca içerisinde birçok dizi ve filmi de barındıran dijital platform Exxen'in üyelik ücreti araştırılmaya başlandı. Peki Exxen aylık ücret ne kadar? Exxen üyelik ücreti kaç T L? İşte Exxen abonelik ücretleri. Exxen üyelik ücreti, çeşitli seçeneklerden oluşuyor. Exxen'de reklamlı olarak yayınlanan içeriklerin aylık ücreti dokuz T L doksan kuruş, reklamsız Exxen üyelik ücreti ise aylık on dokuz T L doksan kuruş olarak belirlenmiş durumda. Exxen'e reklam var üyeliği ile kayıt gerçekleştirerek içerikleri reklamlı bir şekilde izleyecek şekilde yıllık doksan dokuz T L doksan kuruş üzerinden abone olunabilir. Reklam yok üyeliği ise reklamsız içerikler için senelik yüz doksan dokuz T L doksan kuruş olarak ücretlendiriliyor. Exxen kullanımı için üyelik oluşturmanız gerekmektedir. Exxen'e üye olmak için w w w nokta exxen nokta com nokta t r adresinden hesap oluşturulabilir. Üyelik çeşitlerini ve Exxen abonelik ücretlerini exxen nokta com sitesindeki üye ol sayfasında veya Exxen içerisindeki üyelik sekmesinde bulabilirsiniz. Aynı şekilde üyelik iptal koşullarını da üye ol sayfasından görüntüleyebilirsiniz. Exxen üyelik ücreti, faturalandırma ve ödeme koşulları üyelik türüne bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.